Merhaba, bu videoda sizlere Zoom programında bir ders veyahut da bir toplantı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bu bilgisayarda host olarak, yani e, toplantı sahibi olarak nasıl işlemler yaptığımızı göstereceğiz. Karşı tarafta da şu anda ben bir tane farklı bir bilgisayarda katılımcı var. Öğrenci yazdım ona da. Şu anda ikisinin de kamerası kapalı. Sesi de istersek kapatmak istersek bakın burada mute dediğimiz zaman sesimizi de kapatabiliriz. Normal şartlarda ama sesimizi kapatmıyoruz. Şu anda videomuz kapalı. Biraz sonra açacağım onu ben. Genel olarak baktığımız zaman buradaki ayarlara biz eğer ki normalde şu öğrenci dediğimiz kişi ve buraya istediğimiz kadar, yani bedavasına yüz katılımcı, paralı alırsanız üç yüz ve daha fazla kişiyi de katılımcı olarak davet edebiliyorsunuz. Eğer ki toplantı ayarlarında ki tekrar yeni katılımcılara göndermek istiyorsanız bakın meeting I D'miz, e, şifremiz burada. Şifresiz de isterseniz davet edebilirsiniz ama ben ayarladım. Onu geçen videomda anlatmıştım. Nasıl bir toplantı ayarlanır ve toplantıya nasıl bağlanılır onu ayarla, e, anlatmıştım. Buradan copy deyip bu şeyi de linki de gönderebilirsiniz. Öyle de bağlanabilir ya da join meeting diyerek zoom nokta U S sitesine girdikten sonra doğrudan join meeting diyerek de hiç mail adreslerini falan girmeden doğrudan bu e, meeting I D ve şifreyi girerek toplantıya bağlanabilir. Şimdi buraya geldiğiniz zaman öğrenciyi görmek istiyorsanız eğer, eğer kamerası açıksa tıkladığınız zaman burada onun görüntüsü gelecektir. E, sesi de şu anda kapalı. Kapalı e, ayarda yaptık. İstersek karşı tarafa söyleyip açtırabiliriz öğrencimize. Şimdi tekrar kendi görüntümüzü getirdiğimiz zaman burada yeni bir özellik geldi. Şurada security. Security'de e, burada toplantıyı kilitleyebiliyorsunuz. Veya bir bekleme odası ayarlardan birazdan göstereceğim. Ayarlardan bekleme odası tanımlayıp bunu aktif hale getirebiliyorsunuz. Ekstra gelenler bekleme odasına geliyorlar. Bekleme odası siz onay verirseniz şey yapıyorlar. E, katılımcıların yani diğer öğrencilere ya da işte toplantıya katılanlara onların da ekran paylaşımına izin veriyorsanız bunlara çentiği koymanız lazım. Eğer izin vermiyorsanız çentikleri kaldırmanız lazım. Kendi adlarını değiştirmelerine, diyelim ki öğrencinin adı Ahmet, Mehmet, Ayşe. Eğer onların kendi kendilerine isimlerini değişmelerini istemiyorsanız ne yapıyorsunuz? Buradan e, isim değiştirmelerine müsaade etme diyorsunuz. Şu anda müsaade ettik isim değiştirmelerine. İsterse öğrenci buradan kendi ismini, yani karşı tarafta ismini değiştirerek rename diye seçenek gelecektir. Mesela biz kendimizinkini yapalım. Buradan rename dediğimiz zaman kendi ismimizi Cafer Dogan değil de başka bir isim yapabiliriz. İşte katılımcılar da isimlerin üstüne sağ tıklayıp ya da burada kenarda sağ tıklayıp rename diyerek kaldırabilir. Biz bu öğrenciyi istersek buradan remove deyip toplantıdan veya dersten dışarı atabiliriz, kaldırabiliriz. Ee, öğrenciye bakın ask to start video. Şu anda videosu kapalı ama şunu tıkladığımız zaman öğrenciye bir mesaj gidecektir.
E, mesaj gittiği zaman da öğrenciye şey diyecektir onun ekranda. The host has asked you to start your video. Yani videonu açmak için host hostunuz size videonuzu açmak için soruyor diye ekranın ortasına çıkacaktır. Eğer ki tıklarsa, isterse, dilerse kamerasını açabilecektir. İsterse kamerasını, videosunu açmayacaktır. İstersek o karşıdaki kişilerden birisini make host, yani onu da yönetici yapabiliriz. Host yapabiliriz. E, bekleme odasını alabiliriz. Buradaki katılımcıyı bekleme odasına alabiliriz. Veya video katılımcıların hepsinin videosunu e, şeyleri saklayabiliriz. Video görüntüsü olmayan katılımcıları saklayabiliriz. Yani buradan görünmelerini sağlayabiliriz. E, unmute audio, audiosunu da tekrar sessiz hale getir veyahut da sessiz hale getir.
Sessiz hale getir veyahut da sessiz hale getir.
Bakın karşı tarafın e, mikrofonunu açmış olduk.
Bakın karşı tarafın e, mikrofonunu açmış olduk.
Kendisi oradan ne yapması lazım?
Kendisi oradan ne yapması lazım?
Tekrar mute dediğimiz zaman sessiz hale getirebiliyoruz karşı tarafı istediğimiz zaman. Aynı şekilde şuradan da Manage Participants, yani katılımcıları yönet demek. Burada kaç katılımcı varsa, elli kişi, yüz kişi olsa hepsi burada gözükecektir. Bakın burada kimin mikrofonu açık, kimin kapalı görebiliyorsunuz. Yani burada benim tabii bir tane öğrenci katılımcım var. O da ikisi hem kamerası da kapalı hem de mikrofonu da kapalı. Bunun üstüne geldiğimiz zaman tekrar buradan e, Make Host buradan da yapabiliriz. Adını değiştirebiliriz istersek. E, bekleme odasını alırız veya tamamen bu odadan kaldırıp atabiliriz. Burada e, Mute All diyerek tüm katılımcıları sesini açabiliriz. Unmute All diyerek tüm katılımcının sesini kapatabiliriz. Yalnızca host olarak bizim e, sesimiz gidecektir. Şurada invite, davet et kısmıyla da buradan Gmail adres sistemimizdekileri veya e, varsayılan e-mail adresleriyle veya da Yahoo Mail adreslerine ya da buradan U R L'mizi yani bu link şuradaki davet U R L'mizi buradan da copy, kopyalayarak veya copy invitation yaparak bunu da ne yapabiliriz? WhatsApp gruplarına veya da maillerine ya da işte başka yöntemlerde gönderip katılımcılarımızın e, yine toplantı sırasında veya da toplantı başlangıcında katılmalarını sağlayabiliriz. Şimdi buradaki ayarlara baktığımız zaman da şurada sesimiz şu anda açık. Kapatmak istiyorsak bunu tıklıyoruz. Sesimizi kapatabiliyoruz. O zaman bizi de duymazlar. Buradan e, eğer sıkıntı olursa Test Speaker and Microphone kısmından buradan tıklayarak bakın burada beni duyabiliyor musun diyor sesi. Hoparlörü çalışıyor. Evet dedik. Şimdi mikrofonu konuşuyorsunuz. Çalışıyor. Evet dedik. Şimdi mikrofonu konuşuyorsunuz.
Bakın konuştuklarımızı da kaydetti. Konuştuklarımızı kaydettiğine göre demek ki mikrofonumuz çalışıyor. Ee, çalışmadığı takdirde bunu ne yapacağız? Audio Settings kısmından bunu yapacağız. Gelişmiş ayarlarımız burada. Aynı zamanda oradan Audio Settings'e girdiğiniz zaman da ister oradan isterse şuradan Video Settings'ten girelim. Aynı ayarlar gelecektir. Burada burada bakın kameramızın açık olduğunu görüyoruz. Burada görüyoruz. Şimdi genel ayarlamalarımız burada. Windows'u başlatır başlamaz Zoom'u başlat. Yani Windows bir açılır açılmaz. E, minimize ettiğimiz zaman Windows'u e, burada çift monitör kullan. E, toplantıdan ayrıldığım zaman e, onaylamak için bana sor diyor. E, benim bağlantı zamanımı göster diyor. beş dakika önceden toplantı başlayacak olan güncel toplantıdan beş dakika önceden hatırlat diyor. Burada da şurada reaksiyon olarak hangi el işaretleri kullanmak istiyoruz? Yani şunu söylüyor. Şunu çekersek. Şu reaction'ı tıkladığımız zaman şöyle bir kapatayım. Bakın bu alkış ya da el işareti onay vermek için herhangi bir katılımcı bir şey paylaştığı zaman ona onay verebilirsiniz. Bunlar için kullanılıyor. Şimdi tekrar buraya döndüğümüz zaman burada pek çok ayarımız var. Ses ve video ayarları. Geldiğimiz zaman audio'da yine buradan mikrofon ses ayarlarını yapabiliyoruz. Burada bir toplantıya katıldığımız zaman mikrofonu sessize al. Veyahut da işte diğer ayarlara baktığımız zaman da otomatik olarak bir toplantıya bağlandığım zaman kompütür audiosunu otomatik olarak, yani bilgisayarın ses sistemini kullan otomatik olarak diyor. Düzenli olarak zil seslerini audio cihazındakine ayırarak kullan diyor. Bu şekilde buradaki ayarları genel olarak burada e, mikrofon ve hoparlörümüzde problem olduğu zaman seviyelerini ya da işte hangi seviyede olmalarını istiyorsak oradan tutup kısıp açabiliriz bu seviyeleri. Şurayı şey yapıp iptal edip şöyle burada mikrofon seviyemizi, burada da hoparlör seviyemizi kısıp açabiliyoruz. Otomatik yaptığınız zaman otomatik yapacaktır. Buradan da Advanced diyerek yine e, değişik eko olsun mu olmasın mı değişik ayarlarımız var. Sizler onları incelersiniz. Share Screen'de neler olacak? Bunlarla ilgili bir katılımcı ekranını paylaştığı zaman full screen girebilsin. Bir katılımcı ekranını paylaştığı zaman Zoom penceresi maksimize, maksimize olsun. Yani büyük hale gelsin diye. Tüm katılımcıların uzak kontrolünü aktif et. Bunu tıklarsak tüm katılımcıların işlemlerini kontrol edebiliyoruz. Bu şekilde. Şimdi burada şu anda diğer katılımcımız devre dışı kalmış. Onu bir ayarlayalım. Tekrar bağladık öğrencimizi. Burada Söylediğim gibi tekrar ayarlara girersek Virtual Background kısmına geldiğimiz zaman kameramız haricindeki şurada yeni bir şey. Ben burada bunu eklemişim. İsterseniz buradan artıyı tıklayarak başka resimler ekleyebiliyorsunuz. Bunu tıkladığınız zaman artık burada ne oluyor? Bu resim gözüküyor ekranda. Kamera görüntünüz değil, bu gözüküyor. None diyelim. Tekrar görüntümüz gelsin. Kayıt ayarlarına geldiğimiz zaman da kayıt ayarlarında bakın burada şimdi nereye kaydedeceğimiz, bakın buradan bilgisayarımızda nereye kaydedeceğimiz ve bilgisayarımızda ne kadar alan kaldı. Change diyerek, değiştir diyerek başka bir yerde istersek tabii ki toplantılarımızı ya da derslerimizi kaydetmek isteyebiliriz. Eğer ki e, insanların tedirginliği varsa kaydetmemek daha mantıklı. Burada da e, yine kaydedilen dosyaların toplantı bittiği zaman kaydedilen dosyalar için bir yer seç. Bunu tıklarsanız o işlemi yapacaktır. Ekran paylaşımı sırasında videoyu kaydet seçeneği seçildi. Bu videoya bir tane e, zaman bilgisi içeren e, zaman pulu ekle şeklinde şey yapıyor. Bunun gibi pek çok ayarlar var. İstatistiklere girdiğiniz zaman burada bağlantılarınızla ilgili kullanılan mikro işlemcinin ve hafızanın ölçülerini veriyor. Audio ile ilgili hangi frekansları kullandınız, neler yaptınız, video ile ilgili ayarlar, ekran paylaşımı ile ilgili. Klavye kısa yolları mesela ne yapar, işte aktif pencereyi kapatmak için Alt F dört, bu diğer programlarda böyledir. Videoları başlatıp durdurmak için Alt V tuşuna bastığınız zaman ekstra başka bir tuş da atayabiliyorsunuz buraya tıklamak suretiyle. Sessiz sesinizi sesli ya da sesli Alt A'ya basmak suretiyle yapabiliyorsunuz. Şurada Accessibility'de e, tüm meeting kontrollerini göster, her zaman göster. Bakın bunu şey yaparsak, kapatırsak şurada aşağıdaki şu, şu şeyler e, gözükmemiş oluyor. Buradaki kontrol düğmeleri. Bunu yok edersek ne olacak? Her zaman gözükecektir. Biz şimdi her zaman gözükmesin. Buraya geldiğimiz zaman, aşağı doğru geldiğimiz zaman gözüksün istiyoruz. Burada chat display ölçüsü bu şekilde chat alanında e, ne kadar boyutta gözüksün onu seçiyor. Burada herhangi bir katılımcıyı e, tıkladığımız zaman herhangi bir katılımcıyı bu şekilde e, adını değiştirebiliyorduk. Bekleme odasına koy diyebiliyorduk. E, burada bekleme odasına alabiliriz. Şurada. E, bekleme odasına aldıktan sonra burada mesaj gönderebiliriz. Mesaj gönderiyor. E, bir kişi bekliyor diye. Ve burada kendisine e, mesaj yazmak suretiyle mesaj gidecektir kendisine bekleme odasına alındınız diye. Şimdi buradan e, onayla dediğimiz zaman da evet katılıyor.
Tekrar tekrar bize katıldığını buradan sesli olarak da uyarıyor ve toplantıya tekrar geri almış olduk. Şimdi e, burada güvenlik önlemlerinde anlatmıştık bunu. Tüm katılımcıları kaldırabileceğimizi. E, buradan kaydettiğimizi söylemiştik. Reaksiyonla da çeşitli şeyler verebiliriz. El işaretleri e, katılımcılarımıza herhangi bir soruya diyelim ki doğru cevap verdiler. Bu şekilde e, reaksiyonlar verebiliriz. Şimdi burada en önemli kısımlardan bir tanesi de Share Screen kısmı. Share Screen'e geldiğimiz zaman burada bakın bunu tıkladığımız zaman aynı zamanda bir katılımcı bir katılımcı paylaşabiliyor. Burada da tüm çoklu katılımcılar, yani daha fazla sayıda katılımcı aynı anda paylaşım yapabiliyor diyor. Genellikle bunu yapmayın, karmaşa olur. Öğrencilerde herkes bir şeyler paylaştığı zaman sıkıntı olur. Şurada da gelişmiş paylaşım ayarları var. Bakın burada zaten yalnız host, yani siz toplantıyı düzenleyen sadece paylaşım yapılıyor. Bunu seçerseniz tüm katılımcılar yapabilir. Aynı anda yalnızca bir katılımcı yapabilir seçtik. Burada aynı anda daha fazla kişi katılımcı yapabilir diyor. E, çift monitörler önerilir diyor. E, bu şekilde. Şimdi gelelim Share Screen olayına. Share Screen yaptığımız zaman Share Screen yaptığımız zaman bakın. Normal şartlarda sadece kameramız gözüküyor, screen. Kameramızı açarsa kameramız, değilse var olan resminiz gözüküyor. Mail adresiniz resminiz. Ee, şimdi burada e, whiteboard, beyaz tahta. Beyaz tahtayı tıklayarak şu şekilde herhangi bir şeyle bakın text yazabiliyorsunuz. Buraya text yazabiliyorsunuz. Daha sonra bunun işte burada değişik çizgiler, eğriler, çizgiler geldiğiniz zaman bakın bu şekilde herhangi bir alanı seçebilirsiniz. Dikdörtgensel alan yapabilirsiniz. Tabi burada seçtiğin renge göre şurada renkleri seçiyoruz. Hangi rengi seçerseniz o renkte yapabilirsiniz. Silgiyle de bunları ne yapabiliyoruz? Silebiliyoruz. Tıkladığımız alanları kolaylıkla silebiliyoruz. Clear deyince tamamen sayfada ne var ne yok hepsini temizleyebiliyoruz. Yani şuradan seçebiliriz. Tüm çizimleri sil. Ee, sadece benim çizimimi sil. Ee, görüntüleyenlerin çizimlerini de sil diye şey yapabilirsiniz. Ve burada yaptıklarınızı kaydedebilirsiniz isterseniz. Bunu kapatmak için direkt burayı kapatabilirsiniz. Ya da paylaşımı tüm, tümden kapatmak istiyorsanız buradan kapatıyorsunuz. Burada değişik işte bu şekilde spotlight, herhangi bir yere özellikle göstermek istiyorsanız spotlight, spot ışığını kullanabilirsiniz. Seçim aracıyla da herhangi bir şeyi tutup seçebiliyorsunuz. Onu taşıyabiliyorsunuz başka yerlere. Şuradan geri alabiliyorsunuz. Yaptıklarınızı geri alabiliyorsunuz tümünü.
Bu da geri aldıklarınızı geri alır, yineleme işlemi yapar. Bu şekilde tümünü temizle dersek hepsini bir anda temizleyecek. Şimdi stop share dediğimiz zaman başka neyi paylaşabiliyoruz burada? iPhone ya da iPad bağlarsanız iPad, iPhone ya da iPad'deki görüntünüzü paylaşabiliyorsunuz. Burada şu anda biz e, Basic, şurada Advanced'da geldiğimiz zaman da e, ekranın herhangi bir bölgesini de paylaşabiliriz. İkinci kameradan da içerik paylaşabiliyoruz. E, veyahut da yalnızca şeyin müzik veya bilgisayar sesi paylaşabiliriz. Buradan seçtikten sonra share dediğimiz zaman bunu ne yapacaktır? Share yani paylaşacaktır. E, tekrar Basic'e geldiğimiz zaman burada yapacağımız işlemlere önemli bir kısım var. E şimdi diyelim ki sunularınız var ya da ders anlatacaksınız ya da herhangi bir toplantıda kullanacağınız bir sunu, sununuz var. E, buradan sunumumuzu açtıktan sonra sunumumuzu açtıktan sonra share diyoruz ya da çifte tıklayabiliriz. Share dedikten sonra sunumumuzu başlatalım mesela. Sunumumuzu başlatalım. Sunumumuz başladı. Tıkladıktan sonra biraz internetteki sıkıntıdan dolayı gecikmeli olarak buraya yansıdı. Şimdi normal şartlarda sunumumuzu şu oklarımızı normal PowerPoint sunumlarındaki burayı tıklayarak da işleyebiliriz. Yahut da e, buradaki işte kalem simgesine tıklayarak da burada vurgulayıcı kalemlerle de ne yapabiliriz? Buraları işaretleyip anlatımımızı yapabiliriz. Yahut da ne yapmamız lazım? Not almak, üstünde yazılar yazmak istiyorsak şöyle bir şey yapmamız lazım. Annotate'i tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada araç kutumuz açılıyor. Açıldıktan sonra biz burada istediğimiz mesela text yazmak istiyorsak bu alanda çizim yapmak istiyorsak çizim yapabiliriz. Nereye çizeceksek, nereye işaretleyeceksek bunu çizebiliyoruz. Burada text yazmak istiyorsak burayı tıklıyoruz. Yazımızı yazabiliyoruz. Diğer slaytımıza geçerek mouse'umuzu tıkladık. Diğer slaytımıza geçelim. Evet. Diğer slaytımıza, şu slaytımıza geçtiğimiz zaman burada da diyelim ki silmek istiyoruz. Eraser'ı seçiyoruz. Şu şekilde siliyoruz. Buradan renk seçtikten sonra, rengimizi seçtikten sonra e, diyelim ki ok çizmemiz gerekiyor. Bu şekilde şu anda değişemedi. Spot ışığı verebiliriz belirli yerlere. Spot ışığı. Spot şöyle. Spot ışığı verebiliriz. Herhangi bir yerlere spot ışığı. Orayı dikkat çekici hale getirebiliriz. Burada herhangi bir yere şu şekilde dikkat çekici bir hale almak için ya da şu şekilde de olabilir. Fosforluyla çizmiş oluyoruz. Fosforlu kalemle. Seçim aracıyla bunları tutup başka yere taşıyabiliyoruz. Clear deyince tümünü temizliyoruz. Bunlardan geri tek tek geri alabiliriz. Clear deyince de tamamen hepsini seçebiliyoruz, temizleyebiliyoruz. All the drawings dediğimizden hepsini birden temizliyoruz. Save deyip bunları istersek kaydedebiliriz. Bu şekilde buradaki paylaşımı kapatmak istediğimiz zaman da Stop Share'e basarak paylaşımımızı kapatıyoruz.
Sunuların üstünde yazı yazabilmeniz için bakın burada Annotate'e tıkladığımız zaman Draw'a geliyoruz. Bu şekilde buradan hangi aracı seçerseniz onları yazabiliyorsunuz. E, Spotlight verebiliyorsunuz. E, olmadı. Şunu seçtik. Spotlight. Nereye Spotlight vereceksiniz? Orayı seçiyorsunuz. E, text yazmak istiyorsanız burayı tıklayıp yazabiliyorsunuz. Eğer bunu yapamıyorsanız mutlaka şöyle bir şey yapmanız gerekir. E, olmadığı takdirde Stop Share. Buradan e, New Share diyerek New Share diyerek ekranı mutlaka göstermeniz lazım. Ekranda açık konumda olması gerekiyor. Aksi takdirde üstüne Annotate kısmından sunularınızın yazı çizi yapamazsınız. Buna dikkat ediniz. Share'i kapatıyoruz. Şimdi önceki ekranlarımızda şey yoktu. Ee, burada chat penceresi yoktu. Onu göstereyim. O nasıl geldi. Normal şartlarda eğer siz ayarlarınızda şurada normal ayarlarınıza geldiğiniz zaman settings'e geliyorsunuz. Bunu daha önceki videoda Zoom'un ayarlanmasını, Zoom'un Zoom'da bir toplantı nasıl ayarlanır onu anlatmıştım. Toplantı nasıl oluşturulur. Bu settings'e geldiğiniz zaman ilk anda bende şu aşağıda chat kısmı pasif durumdaydı. Şu pasif duruma gelirse turn off dersek şey olacaktır. Şimdi iptal diyorum. Açık konuma getirelim. Açık konuma getirince da ne olacaktır? Chat penceresi gelecektir. Chat'i tıkladığımız zaman kapandı. Tekrar tıkladığımız zaman açıldı. Buradan mesaj yazdığımız zaman diyelim ki herkese mi gitsin? Veyahut da sadece işte burada şu anda öğrenci var ama elli kişi olsaydı elli kişiden istediğimi seçebilirdim. Ee, diyelim ki sadece öğrenciye gitsin diyorsam onu seçiyorum. Merhaba diyorum. Merhaba diyorum. Merhaba. Enter'a bastığım zaman oraya gitti. Diyelim ki öğrenci de bize cevap yazsın. Onu inceleyelim. Gördüğümüz gibi öğrencimiz de merhaba öğretmenim diye cevap yazdı. Bu şekilde siz buradan mesaj yazıp Enter'a bastığınız zaman buraya çekip e, öğrenciler de size chat e, chat'e cevap vereceklerdir. Böylece e, sesli görüşme yapmak istemezseniz, kameralı görüntü yapmak istemezseniz bu şekilde de e, çalışmalarınızı devam edebilirsiniz.
Hale geldi.
Ayrıca şurada ayarlarda e, burada kimlerle chat yapabilir diye, hiç kimseyle, yalnız host da yapabilir diye buradan hakları seçiyorsun.
Tekrar şey yaptığımız zaman, tekrar tıkladığımız zaman şöyle mute off dediğimiz zaman.
Şu anda genel açık olarak herkesle seçili. E, buradan da değişiklikler yapabilirsiniz. Buradaki chat'i kaydetmek isterseniz save chat diyorsunuz. Bu şekilde.
Ee, burada dosya göndermek isterseniz öğrencilerinize ya da toplantıya katılan, burayı tıkladıktan sonra bilgisayarınızdaki burada dosyalar geliyor. Bu dosyalardan istediğinizi seçip gönderebiliyorsunuz. Toplantıyı kaydetme olayımız var. Toplantıyı kaydetme olayımız var. Bu bilgisayarda kaydet veya cloud'a, yani bulut buluta Zoom'un e, bulutta yeri var, serverları var. Oraya da kaydedebiliyorsun bu şekilde. Son olarak da şurada end meeting diyerek end meeting diyerek burada tüm katılımcılar için toplantıyı bitir. Siz kendiniz toplantıdan ayrılacaksınız. Toplantıdan ayrıl, leave meeting ya da vazgeçmek istiyorsanız cancel diyerek iptal edebiliyorsun. Bu şekilde şimdi end meeting for all dediğimiz zaman tüm katılımcılar için toplantıyı bitirmiş olacağız. Bu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz.